Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizler için sevilen dizi kızılcık şerbetinin 36. bölüm fotoğraflarıyla karşınızdayız İşte arkadaşlar bölümden yeni kareler yayınlandı Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim eğer sizlerde kızılcık şerbetinin yeni bölümünden yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız Gözünüz, kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.